Seda Sayan'ın son bölümü gerçekten sürprizlerle doluydu. Anastasia ve Caner'in bebek müjdesini paylaşmaları herkesi sevindirdi. Ancak bu mutlu haber Caner'in annesi Melek Hanım'ı oldukça endişelendirdi. Melek Hanım bu haberi duyunca adeta çılgına döndü ve Anastasia'ya iftira atmaktan çekinmedi. İddialarına göre Melek Hanım çocuğun Caner'den olmadığını savunarak Anastasia'yı suçladı. Bu sözler karşısında Caner sessiz kalmadı ve annesine karşı çıkarak Anastasia'ya destek verdi. Melek Hanım'ın sözleriyle gerginleşen atmosferde Caner annesine sakin olması ve gerçeklere odaklanması çağrısında bulundu. Bu yaşananlar aile içindeki gerilimleri ve ilişkilerdeki karmaşıklığı gözler önüne serdi.